Özgecan Aslan kardeşimizin anısına Allah mekanını cennet eylesin Hayatımın yirmisinde ben küçük bir çocuk Geldi ben de bindim işte bilmeden Bir kahvenin dönüymüş de şoför Sandım harbiden bir baktım ki Başka yola saptı şerefsiz köpek Oysa bana göz koymuş nerede Bunda adalet teslim olmadım ki Anne namus için savaştım Sivri bıçak darbesiyle defalarca Saplandım orada ölmedim ki Anne bilevyeyle vuruldum Bir de şöyle oldu anne kesilmişti Her kolum sonra bir ateş yakıldı Ben içine koyuldum Çığlıklarım duyulmadı ben sesimde Boğuldum ben bir şehit oldum anne için vuruldum Dünyaya haykırışım kadınlık mı tek suçum Şimdi herkes ayaktaymış izlerim ki cennette Baş gözle yanmasın tek dileğim yürekten Hayatımın yirmisinde darbe yedim felekten Babam sen de ağlama ki üzülmesin meleğin Toprak attılar üstüme şimdi bir kabirdeyim İzliyorum herkesi ben çünkü şehitler ölmez Anne beni duyuyor musun? Bugün pazar değil neden yıkıyorsunuz beni? Kıyafetlerim nerede? Bu beyaz örtü de ne anne? Çok sert neden bir tapudun içindeyim? Kim bu insanlar? Neden gömüyorsunuz anne beni? Ben isteyerek yapmadım bunları Namusuma göz diktiler anne Bir soğuk elleriyle dokundular bana Bağırdım, çığlık attım Kimse duymadı Kimse yardım etmedi bana anne Kormaya Çalıştım Dileklerimi Kezdiler Anne Elimi Kopardılar Artık Sana Dokunamayacak Mıyım Ateşe Astılar Beni Yaktılar Beni Burası Çok Karanlık Korkuyorum Anne Neredesin Göremiyorum Her Taraf Toprak Kokuyor Yağmur Mu Yağdı Ben Artık Acı Çekmiyorum Artık Sana Sarılamayacak Mıyım Babamı koklayamayacak mıyım? Ya arkadaşlarım? Onlarla birlikte olamayacak mıyım? Anne sen beni bırakmazsın değil mi? Kızım canım yavrum deyip sarılırsın bana değil mi? Annem ben seni asla yalnız bırakmam. Sen de beni yalnız bırakmazsın değil mi? Ölmüş olsam da gelirsin ziyaretime. Burası çok soğuk anne. Üşüyorum. Bir avuç toprak daha atar mısın üzerime? Burası çok soğuk anne, üşüyorum Bir avuç toprak daha atar mısın üstüme? Özgecan bunları yapanı Allah'a havale ediyorum Bir özgecan Ölse de özgecanlar tükenmez Aziz Tayla 2014 Gazan Rap Time Anlamsız duygular rekörs biz her zaman buradayız